Irak'ın kuzeyinde şehit düşen piyade sözleşmeli onbaşı Alican Güneş memleketi Kahramanmaraş'ta sonsuzluğa uğurlandı. yirmi beş yaşındaydı şehidimiz, bekardı. Üç kardeşin en büyüğüydü. Ailesi son görevde metanetlerini güçlükle korudu. Şehit cenazesi dualar eşliğinde toprağa verildi.
yirmi beş yaşında beş yıllık askerdi. Irak'ın kuzeyinde Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde şehit oldu. Sözleşmeli onbaşı Alican Güneş gözyaşlarıyla son yolculuğa uğurlandı.
Hakkınızı helal ettiniz mi?
Onbaşı Güneş üst bölgesinde nöbet tutarken bir grup teröristi fark edip ateş açtı. Çıkan çatışmada ağır yaralanan kahraman asker kaldırıldığı hastanede şehit düştü. Şehidin naaşı uçakla Baba Ocağı Kahramanmaraş'a getirildi. yirmi beş yaşındaki şehit bekardı. Üç kardeşin en büyüğüydü. Cenaze töreninde acılı baba metanetliydi. Sözleşmeli onbaşı Alican Güneş törenin ardından Şeyh Adil Mezarlığı'ndaki şehitlikte dualarla toprağa verildi.